Herkese merhabalar. Peki biber nasıl budanır? Hemen bakalım. Şimdi biberde şöyle bir çatalımız var. Şurası ana gövde. Ana gövdeden sonra biberimiz 3 bölüm çatala ayrılıyor. Buraya çatal denir. Çatalın altındakini böyle hızlıca alabilirsiniz ama biz hassas alalım. Şunları hep alıyoruz. Yaprak, sürgün ne varsa alıyoruz. Aldık. Evet. Hiçbir şey bırakmadık. Evet, bu şekilde. Ama bunu da biberde budama yapacaksanız bir sırık sisteminiz ya da biberi bir yere bağlayacak bir şeyiniz olması lazım. Şimdi biz bunları ip yapacağız. Eğer siz ip yapmazsanız bunlar rüzgarlı havada kırılır, devrilir. Yani bir bağlama, bir sırık sisteminiz yoksa budama, biberde budama yapmayın.